Uzun süredir kariyerlerimde yeniden yapılanıyoruz serilerinde transferleri nasıl yaptığımı soruyorsunuz, bunu merak ediyorsunuz. Bununla ilgili ben bugün bildiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler de umarım kariyerlerinizde bundan faydalanırsınız. Biz bugün Arsenal'i ele alalım. Arsenal'i seçtim çünkü Arsenal'in gözlemcilik seviyesi çok yukarıda, çok fazla gözlemciye sahip bir kulüp. Şimdi gözlemcilik seçeneğine basıyoruz. Burada menüdeki gözlemciliğe tıklıyoruz. Burada transfer odağı kısmına geliyoruz. Yukarıda bulunan barda. Transfer odağına baktığımızda burada birkaç tane transfer odağı seçili. Bize ise transfer odağı belirleme izni vermiyor. Bunun sebebi ise şu an henüz bir taktik belirlememiş olmamızdan kaynaklanıyor. Burada hemen bir taktik belirleyelim. Örneğin Gegenpress sıradan bir taktik seçtik diyelim. Şimdi buraya geldiğimizde gözlemcilik seçeneğinde artık bunun açık olduğunu göreceksiniz. Tabii eğer şu an bütün sorumluluğu siz üzerinize almazsanız burada yapmış olduğunuz transfer odağı daha sonrasında değişebilir oyun sırasında. Bunu baş gözlemcinin sorumluluğunda olabilir, başka birisinin sorumluluğunda olabilir. Bunu düzenlemek içinse kulüp çalışanları seçeneğine tıkladıktan sonra sorumluluklar sekmesine geliyoruz. Burada size ait olan sorumlulukları göreceksiniz. Üzeri beyaz olan, yani beyazla yazılan maddeler size ait olan sorumluluklar. Üzeri karartılmış olan maddeler ise teknik ekibinize ait sorumluluklar oluyor. Burada mesela biz baktığımızda gözlemcilik sorumluluklarında gözlemcilik görevlendirmelerini yapar seçeneği bizim üzerimizde değil, personelimizin üzerinde. Dolayısıyla burada menajerin yanında personele tıkladığımızda geldik, gördük. Gözlemcilik görevlendirmelerini yapar. Bakalım kime aitmiş? Baş gözlemcimize. Ama biz yönetmek istiyoruz. Dolayısıyla sen yönete basıp burada onayla dememiz gerekiyor. Bunu onayla dedikten sonra artık yapmış olduğunuz hiçbir transfer odağı bozulmaz. Sizden habersiz hiçbir odak çalışılmaz. Bunlar kulübün daha önceki aktif odakları. Bunları buradan kaldırıyoruz şimdi teker teker. Bu arada merak etmeyin, odağı kaldırdığınız zaman tamamen yok olmuyor. Burada tamamlandı seçeneğinde hepsini daha önceki bütün raporları görebileceksiniz. Biz gözlemcilik odağımızı belirlemeden önce bir taktiğimizi kuralım. Örneğin böyle bir taktikle oynuyoruz diyelim. Burada odağımızı belirlemek için öncelikle en iyi 11'i seç dediğimizde roldeki yeteneklere bakıyorum. Roldeki yeteneklerde örneğin Jorginho 3 yıldızlı bir oyuncu. Dolayısıyla buraya belki 4 yıldızlı bir seçenek eklenebilir. Bunları nasıl yapacağız peki? Transfer odağına geleceğiz. Burada bir mevki seç seçeneğinde taktik için herhangi mevkiyi basarsanız buradaki taktikte yer alan, taktiğinizde yer alan herhangi bir mevkiye göre size arama yapar. Örneğin biz Jorginho yerine birisini arıyoruz. Burada orta saha seçeneğinde gördüğünüz gibi zaten bastığımda hemen iki yönlü orta sahayı görüyorum. Daha sonrasında sağ tarafa geliyorum. Artık şimdi mevkiyi seçtim. Artık spesifik olarak ne aradığımı konuşuyoruz. Odağa bir isim verelim. Jorginho yerine diyelim isterseniz hatırlamak için. Türü transfer mi olsun, kiralık mı olsun? Transfer olsun bence. Burada yıldızları seçeceğiz. Yani mevcut yetenek tavan değeri diyor. Maksimum ulaşabildiği değer ne olacak? Yıldız değeri 4 yıldız diyelim. Mevcut yetenek taban değeri diyor. Burada da bunu mesela 3,5 yıldız diyelim. Yaş aralığı seçin diyor. Arsenal'e uygun olarak 24 yaş altı diyelim. Yer seçebiliyoruz. Herhangi bir bölgeden, turnuvadan, bir yerden bu oyuncuyu seçebiliyoruz. Ben burada herhangi bir seçenek yapmayacağım. Önceliği yüksek öncelikli seçebilirsiniz. Yüksek öncelikli seçerseniz gözlemcilik ekibinizdeki maksimum sayıdaki insan bununla, bu gözlemcilik raporuyla uğraşacaktır. Bu örnekte mesela yüksek öncelikli 6 tane gözlemci atıyor. Standart derseniz bu yaklaşık 3-4 hafta sürecektir ve öyle tahmin ediyorum bir kişi bununla uğraşacaktır. Belirsiz derseniz ise uzun süreli olarak, yani siz bunu durdurana kadar bununla alakalı rapor vermeye devam edecektir. Biz şimdi yüksek öncelikli diyelim. Zaten hemen bir örnek çıkardı karşımıza. Declan Rice'ı çıkardı mesela. Bunun dışında birkaç tane daha odak belirleyebilirsiniz. Gözlemcilik odağınızın sadece bir tane olması gerekmez. Bu sefer de farklı bir şey seçelim. Mesela Wonderkid arıyoruz diyelim. Gerçekten geleceğe yönelik önemli bir yıldız arıyoruz. Taktikteki herhangi bir mevki diyelim bu sefer. Yani bu mevkilerin hepsi için araştırma yapacak. Mevcut yeteneğini 1,5 yıldız diyelim. Tavan yeteneği ise 4 yıldız diyelim. Yaş aralığını 19 diyelim ve önceliğini belirsiz diye seçelim. Dolayısıyla bu sürekli aramaya devam etsin. İsim vermedik, bir de isim verelim. Wonderkid arıyorum. Mesela. 3 tane örneği şimdiden verdi. Eski araştırmalarından yola çıkarak veriyor bunları. Biraz vakit geçtikçe bunların üzerine ekleme yapacaktır. Birkaç hafta ilerledik şimdi. Baktığımızda Jorginho yerine verdiği önerilerde Declan Rice ve Jude Bellingham'ı görüyoruz. İkisiyle alakalı da önerileri A+ olarak görüyoruz. Gerçekten zaten iyi futbolcular. Malumun ilamı olmuş biraz. Ama tabii ki bizim istediğimiz kriterlere uygun da bütün futbolcuları hemen hemen tanıyoruz. Mesela burada Jorginho yerine 3,5 yıldız değil de şöyle deseydik, 2,5 yıldız deseydik büyük ihtimalle biraz daha farklı öneriler sunacaktı. Jorginho örneğimizi 2,5 yıldızı aldığımızda mesela daha farklı öneriler çıkarmaya başladı karşımıza. Conor Gallagher görüyoruz. Dewsbury Hall'u görüyoruz Leicester City'den. Wonderkid'lere baktığımızda ise hala 3 önerideyiz. Ama burada küçük bir trik var. O da şu ki devam eden görevlere tıklayabilirsiniz. Yani burada sadece öneri kısmını görüyorsunuz. Yani bunlar sonuçlandırılmış raporlar. Ama siz kriterlere yakın oyuncular kısmında da eğer futbolcu varsa bunlara da bakabilirsiniz. Şu an bu senaryoda böyle bir şey yok. Ama devam eden görevlerde de bazı futbolcular var. Bunlar şu ya da bu sebepten henüz tam olarak finalize edilmemiş raporlar oluyor. Gelip buradaki madenden de futbolcular seçebilirsiniz. En sona B-'ye kadar bakmakta fayda var. Diğerleri çok faydalı olmuyor. B-'den sonrakiler çok faydalı olmuyor ama B-'ye kadar bakabilirsiniz. Böyle bize birkaç öneri sunuyor. Tabii oyun devam ettikçe bununla alakalı öneriler de artarak devam edecektir. Mesela biz şimdi bir 6 ay kadar daha devam ettirelim oyunu.
O sırada da bir transfer odağı belirleyelim. Yine taktikteki herhangi bir rol için minimumda sizin takımınızdaki standart bir futbolcuyu 3 yıldız olarak benimserseniz eğer mevcut taban yeteneğini, yani buradaki kısmı 3 yıldız olarak seçerseniz takımınızda ilk 11 oynamaya hazır futbolcuları size sunar. Tavan değerini ise 4 yıldız seçerseniz o futbolcu 3 yıldız olmasına rağmen tavanının daha iyi olduğunu, yani sizin takımınızla birlikte gelişeceğini görürsünüz. Burada yine transfer türüne transfer diyelim. En fazla örneğin 26 yaşında bir futbolcu arayalım. Şimdi önceliğimizi belirsiz olarak seçeceğiz. Ve 6 ay boyunca bununla alakalı raporlar alacağız biz. Ve 6 ayın sonunda nasıl bir raporla karşılaştığımızı şimdi hep beraber göreceğiz. Biraz daha ilerlediğimizde futbolcu önerilerimizde nasıl sonuçlar elde ettiğimize bakacak olursak Wonderkid arıyorum seçeneğinde Wonderkid'lerimizde 6 tane Wonderkid öneriyor bize. Aynı zamanda devam eden 29 tane de görevi olduğunu görüyoruz burada. Daha önce adını duymadığım bir futbolcu arıyorum. Mesela Lille'den Leny Yoro diye bir futbolcu var. 17 yaşında, Lille'in ikinci takımında oynuyor. A- bir potansiyele sahip. 4,5 yıldız, 5 yıldız civarında bir potansiyele sahip, 12 milyon euroya kendisini katabiliriz. İlk 11 futbolcusu arayışlarımızda ise bakınca 4 tane futbolcu öneriyor bize. Osimhen var, Upamecano var. Declan Rice'ı zaten gerçekte de alacak Arsenal. O yüzden biraz paralel gitmiş gibi gözüküyor. Tabii ki bu geçen 6 ayda bu rapor sürekli kendini tekrar etti. Dolayısıyla tamamlanan seçeneğine geldiğimizde bakıyoruz daha önceki Wonderkid önerilerine. Daha önceki Wonderkid'lerde de yaptığı öneriler var. Mesela Bilal El Kanus diye bir futbolcu var. Mesela bunu önermiş bize. Bu futbolcu alınabilir bir futbolcu. Forvet arkasında oynatılabilir bir futbolcu. Aynı zamanda takımında da forma giyen bir futbolcu. Yine Wonderkid önerilerine burada hepsine teker teker bakabilirsiniz. Tarih tarih size hepsini gösteriyor. İlk 11 oyuncusu önerilerinde de yine burada seçenekleri görebilirsiniz. Sadece şuna dikkat etmenizi ben öneririm. Buradaki gördüğünüz piyasa değerleri güncel olmayabilir. Mesela Saint-Maximin baktığımızda 57 ile 81 milyon euro aralığında bir değere sahipmiş rapor sırasında. Şimdi sorduğumuzda ise 103 milyonla 150 milyon euro aralığında gözüküyor. Newcastle United bu parayı istiyor kendisi için. Umuyorum kariyerlerinizde bu şekilde siz de gözlemcilik yaparak daha önce kimsenin keşfetmediği futbolcuları bulabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bu tarz oyunla alakalı videolar yapmaya devam etmeyi düşünüyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp eğer bir yorumunuz ya da bir öneriniz olursa yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.